Bu videomuzda sizlere koşma döngüsünün nasıl yapıldığını göstereceğim. Fakat koşma döngüsüne geçmeden önce bir önceki yürüme döngüsü videosunda bir tane hata, bir tane eksik yaptığımı fark ettim. Öncelikle bunları düzeltelim. Daha sonra koşma döngüsüne geçebiliriz. Karakterimi seçtim. A'ya basarak bütün kemikleri seçtim. Ben burada bir hatayı fark ettim. Burada 13. kare getirmişim. Bunu hepsini seçtikten sonra şuradan 12. kareye getirebilirim. Artık oynattığımda bu şekilde yine aynı şekilde oynuyor. Burada sadece 12 yerine 13'e getirmişim hata olarak. Eksik olarak da dikkat ederseniz karakterin mesela şu 12. karede gövdesi hafif sola dönük. Şuralarda da hafif sağ tarafa dönük gibi duruyor. Bu yürümeye biraz gerçekçilik katar. Bunun için şöyle yapacağım. Şu göğüs kemiğinden tuttum. Bunu şu şekilde sola çevirdim. Sol ayak öndeyken biz de gövdemizde sol tarafa bakıyor. Resimde olduğu gibi. Daha sonra I'ya bastım. 323 tane keyframe atandı zaten. Bunu kopyaladım. CTRL-C ile. Daha sonra buraya geldim, 24'e yapıştırdım. Sonra buradan 12'ye geldim. Tabi burada bütün kemikleri seçmedik. Bütün kemikleri seçtim. CTRL-C yaptım. 24'e geldim. CTRL-V yaptım. Bir dakika. Şu şekilde kopyalayayım ben. Bunu seçtim. Sağ tıkladım. Copy dedim. 24'e geldim. Sağ tıkladım. Paste yaptım. Daha sonra 12'ye geldim. Sağ tıkladım. Paste flip it yaptım. Şimdi bakalım. Artık bu şekilde dönerekten hafif, yani biraz daha gerçekçi oldu diyebiliriz. Yürüme döngüsünü bu şekilde tamamladık. Şimdi sırada koşma döngüsü var. Koşma döngüsünü de şu şekilde yapacağız. Arkadaki resmi sildim. Daha sonra karakterimi, bütün kemiklerini seçtim. Şu dope sheet ekranında A'ya bastım. X'e basıp delete keyframe dedim. Bütün keyframe'leri sildim. Şuradan yine şu eklentiyi açayım. Daha sonra kemiklerim buradayken Alt G yaptım. Pozisyonlarını sıfırladım. Alt R yaptım. Döndürmelerini, rotation'larını sıfırladım. Şu anda keyframe'i sıfıra getirdim. Varsayılan olarak yerime. Koşma döngüsü için de şu şekilde bir resmimiz var. Onu dahil edeyim. Yine obje moda geçtim. Burada imaj dedim, referans dedim. Daha sonra şuradan ben resmimi aktarayım buraya. Run site. Koşma döngüsünde bu şekilde yapacağız. Referans resmi olarak yine bunu kullanacağım. Bunu baz alaraktan yaptığımızda daha kolay olacak.
Şunun konumunu şu şekilde ayarladım. Bunu buraya getirdim. Şimdi kemiklerimizi yerleştirelim. Dikkatli baktığımızda şurada biraz ileri atayım. Sol bacak kıvrık bir vaziyette, sağ bacak ise düz bir şekilde aşağı inmiş. Ben sağ bacağı tuttum. Şuradan poz moda giriş yaptım. Sağ bacağı tuttum. Daha sonra bunu şu şekilde birebir arka planın aynısı yapmayacağım. Çünkü karakterin boyuyla bizim karakterimizin boyu bir değil. Tekrardan söylüyorum. Bu şekilde getirdim. Daha sonra şu sol bacağı da bu şekilde getirdim. Sonra gövdeyi şuradan tuttum. Biraz öne büktüm. Göğüs kafesini tuttum. Şu şekilde öne büktüm. Sol kolu baktığımızda kıvrık bir vaziyette yukarı doğru kalkmış. Ben yine sol kolu yukarı kaldırdım. Buradan da şunu aşağı indirdim. Bu şekilde sol kolu yaptık. Fakat biraz fazla açık gibi. İki kere R'ye basaraktan da bunun konumunu şu şekilde ayarladım. Şimdi bu kolu tuttum. Bu kol da yukarıda. Bunu da böyle yukarı kaldırdım. Şuradan da tutup bunu da buradan yukarı kaldırdım. Bu da biraz fazla ileride. İki kere R'ye bastım. Şu şekilde bunu da ayarladım. Baktığımızda birinci karede yine bir eksik var. Göğüs kafesi karakterin biraz bu tarafa doğru bakıyor. Yani şöyle Z ekseninde biraz döndüreceğim. Başı da şu şekilde karşıya bakacak. Şu anda sağa bakıyor. Şu şekilde yaptığımda tamam. Şu anda 0. Kare için durumumuz hazır. Yine Keying'e baktığımızda Whole karakter. Whole karakter yaparken herhangi bir hangi kemiklerin bütün hepsini seçmenize gerek yok. Hangi kemik seçiliyse I'ya bastığınızda gördüğünüz gibi yine zaten 323 tane key atayacaktır. 0. karede burada. Bunu yaptık. Şimdi baktığımızda yine aynı şekilde 12. karede de bu kemiklerin aynısı var. Bunun için kemiklerimin hepsini seçtim. Daha sonra şu keyframe'i sağ tıkladım. Copy dedim. Buradan 12'ye geldim. Bu koşma döngüsü olduğu için daha hızlı olması lazım. Yarıya bölünüyor. Bir yürüme döngüsü 24 kareydi. Bu 12 kare. 12'ye getirdim. Sağ tıkladım. Paste dedim. Daha sonra zaten kopyalı olan hazırlığı vardı. Bunu da 6'ya getirdim. Paste flipped dedim. Bu şekilde şu 3 kareyi hallettik. Şunu 12'ye alayım. Bunu başlattığımda bu şekilde koşan bir karakter var. Şimdi ara kareleri yapalım. 3 ve 9. kareyi. Bunun için 3. kareye geldim. Daha sonra şunu konumunu ayarlayayım. Bu şekilde ayarladım. Şimdi buna baktığımızda sol ayak yerde, sağ ayak yukarıda olacak şekilde yapacağız.
Şu ayağı bu konuma getirdim. Daha sonra diğer ikisini de şu şekilde yukarı doğru ayarladım. Şu hafif kıvrımlı bir şekilde olmuş. Bunun belini biraz aşağı indirirsem, biraz da şunu dikersem, kafayı da şu şekilde. Kolları ayarlayayım. Burada sağ kolu geride. Sağ kolu biraz geriye alayım. Şöyle. Bunu da biraz aşağı indirdim. Bu şekilde de üçüncü kareyi yaptık. Daha sonra bir tanesini seçtim kemiğin. I tuşuna basaraktan keyframe'lerimizi atadık. Daha sonra karakter kemiklerimin hepsini seçtim A tuşu ile. Şu anda seçili. Daha sonra buradaki üçüncü keyframe'i seçtim. Biraz yakınlaşayım. 3'ü seçtim. Sağ tıkladım. Copy dedim. Daha sonra buradan kaçıncı kareye geleceğim? 9. kareye geleceğim. 9'a geldim. Paste flip it dediğimde şimdi oynattığımızda şuradan şunları kapattım. Başlattığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde koşan bir karakteri de bu şekilde yapıyoruz. Bir önceki videomuzda yürüme döngüsünü yapmıştık. Gayet basitti. Yine aynı şekilde koşma döngüsü de bu şekilde gayet basit bir şekilde yapılıyor arkadaşlar. Burada anlamadığınız bir yer olursa yine alt kısımda sorular kısmında sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.